Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Bro to Art diye bir kanaldan Brawl Stars'ın Allah Brawl Stars'ın şeyle video videosuna bakacağız. Başlayalım. Ben önceden gördüm. Sesi kısa. Oh. Arabalar bir siz de bir susmadıysanız var mı? Kapat lan şu
Sneaky time.
Devam ediyoruz. Uy, çok güzel yedi. Gene. Ay, gözü gitti.
Say that you're fine when you're
Çok iyi. Şimdi onu
Yeah, boy.
köyleri yanacak.
Angry Ball!
Arkadaşlar hatta ben şöyle gelin görüntümü açayım. Ben açayım bakalım, unuttum. Heh, açtım. Hadi bakalım. Görüşürüz. Aha, büyüttüm. Dur ben kendimi büyüteyim yeter. Tamam. Şöyle büyüteyim kendimi. Gelin. Ne kadar mıymış? Ana harbiden. Tamam böyle. Gidiyoruz. Efsane bakın. Evet, devam edelim. Arkadaşlar devamını bulacağım. Bekleyin. İzlemede kalın. Arkadaşlar herhalde bu olmalı da biz gene de bunu izleyelim. Evet, bu daha farklıymış. Bu farklı. <laughs>
Ha ha!
El filmi.
Ha ha ha!
Oh, sweetie.
Sesini açalım. İnşallah sesim geliyordur. Uçuyorum diyor. Ben bu oyunu çok oynamıyorum. Benim telefon.
Prima punch!
Aha, şekeri kırıldı.
Hello, motherfucker.
Adios, amigo!
Oba, hadi bakayım. Ne yapıyorsunuz ya? Ha, video bitti. Ha, kusuyor. Ne izliyoruz yani? Evet arkadaşlar, aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.